Evet, teşekkür ediyoruz. Alkan'ı davet edelim bir sonraki konuşması için. Doktor Alkan Çubuk kadın üretra darlıklarını anlatacak bize.
Çalışıyor. Günaydın. Şimdi otuza yakın erkek ve bir naşide kadın üretral, periüretral hastalıklarını konuşuyoruz. E, ilginç bir centilmenlik örneği. Kadın erkek eşitsizliğinin en çok belirgin olduğu yer herhalde kadın üretral hastalıkları. Bu kurs programımız. E, sol tarafta kadın üretra, sağ tarafta erkek üretra darlığı sadece. E, üretra darlığı da bu kursun bir bölü dördünü oluşturuyor. E, çünkü kadın üretra darlıkları nadir görülüyor. E, anatomik mesane çıkım obstrüksiyonu sebeplerinden yalnızca bir tanesi kadın üretra darlıkları. E, en azından benim asistanlığım döneminde bir kadına bunda darlık var, sonda takamadık dediğimizde herhalde deli gözüyle bakarlardı bize. İttir lan geçer ondan derlerdi. Böyle bir hastalık. E, ancak sık görülüyor aslında. Daha doğrusu önemli bir hasta grubu var. E, mesane çıkım obstrüksiyonu ile gelen kadınların yüzde iki yüzde yedisinde görüldüğünü biliyoruz. E, alt üriner sistem semptomları ile gelen hastaların yüzde ikisi yüzde yedisinde mesane çıkım obstrüksiyonu var ve bunların yaklaşık yüzde dört on sekizinde de üretra darlığı var. E, aynı semptomlarla geliyor erkeklerde olduğu gibi idrar yapmakta güçlük, artmış idrar sıklığı, idrar retansiyonuna kadar varan bir semptom skalası var. E, net bir etiyoloji tanımlamak zor. Bir kısmında idiopatik ve bir kısmında da bizim yaptığımız girişimler, üretral girişimler ya da e, üretral kateterizasyon sonrası olduğunu biliyoruz. Radyoterapi ve eksternal travmalar da az da olsa sebep olarak bildirilmiş. Tanıda en önemli şey şüphelenmek. Ee, daha sonrasında e, bir takım non-invazif ve invazif testlerimiz var. Ancak bunların hiçbiri e, kadın üretra darlığı tanısı koymak için tek başına yeterli değil. Bunların kombine bir kullanımı gerekmekte. E, üroflometri e, sınır bir değer yok e, Qmax'ta kaç olursa üretra darlığı diyeceğiz ya. Ancak çalışmalarda en azından bir standartizasyon oluşturmak için genellikle on iki mililitre saniye kullanılmış. Patern, e, kadınlar erkeklerdeki kadar fizyolojik bir paternle işemiyorlar. Genelde pelvik relaksasyonla işiyorlar. O nedenle darlığı olan bir kadında bu paternlerden herhangi birini görmek mümkün olabilir. E, rezidü değerle ilgili de yine bir net fikir e, birliği yok. altmış ile yüz elli mililitre arasındaki değerler kullanılmış. E, darlığı tanımakta bir metot e, geçirilebilen en ince sonda çapı. E, kaç French'e kadar geçiyorsa e, bir değer olarak kullanılmaya çalışılmış. on dört French genel olarak kullanılmış. E, burada böyle bir test yapacaksak en azından ince sondadan kalın sondaya doğru gidip hani altı, sekiz, on, on iki nerede takılıyorsa onu belirlemek lazım. Çünkü biraz zorlarsak false e, pasajlara yol açabiliriz.
Voiding sistoüretrografi e, uygulaması biraz zor kadında teknik olarak ama önemli anatomik bilgiler veriyor. En azından ayırıcı tanıda e, açılmayan bir mesane boynu, bir paraüretral divertikül ya da bir eksternal sfinkter düzeyinde e, gevşeyememe durumlarını görebiliriz. Eşlik eden prolapsusu da e, görmekte bize bir e, fırsat verebilir. İnvaziv ürodinamik incelemeler e, tanıda belki bugün en çok başvurduğumuz ya da ameliyat öncesi bir üretra darlığı öncesi başvurduğumuz metot. Burada da yine çeşitli nomogramlar var. E, bunların çoğu erkeklerde sulu sistem ürodinamiler için tanımlanmış nomogramlar olsa da kadınlara da bunu e, kullanıyoruz bugün. Video ürodinami elbette daha kıymetli bilgiler veriyor. Özellikle açılmayan mesane boynu, gevşemeyen eksternal sfinkter ürodinami ve voiding birlikteliğinde bize e, katkı sağlayabiliyor. E, M R erkekte olduğu gibi kadında da iyi bir görüntüleme metodu. E, yine eşlik eden paraüretral hastalıklar ve dar segmentin ve spongiofibrozisin görülmesi için e, önemli bir değerlendirme metodu. Ve endoskopi e, herhalde anatomik değerlendirme en iyi yaptığımız metot. E, burada da ince bir U R S, yani pediatrik üreteroskopun kullanılması e, darlığı kaçırmamak için önemli. Çünkü e, küçük boyutta da olsa bir sistoskopla, rigid sistoskopla üretraya zorladığımızda o darlığı e, ister istemez e, geçip, dilate edip geçmiş olacağız. Var olan darlığı kaçırmış olacağız. Tedavide ne yapacağız? Ee, Avrupa kılavuzunda güzel bir öneri şeması var. İlk başta dilatasyon, üretral dilatasyon uygulayıp sonrasında hastanın tedaviden beklentisine göre ne kadar invazif bir tedavi bekliyor ona göre ya dilatasyonlar tekrarlanacak ya da daha definitif bir üretroplasti yoluna gidilecek şeklinde. Ee, peki bir kere dilate ettik. E, niye tekrar daralıyor? Aslında bu e, inflamasyon fizyolojisinden kaynaklanıyor. E, bir inflamasyon vücudun herhangi bir yerindeki inflamasyon bir e, proliferasyon ve sonra e, remodelingle sonuçlanacak. Bunun sonucunda bir fibrozis, bir e, skar dokusu oluşacak. Şimdi bu eğer ciltse e, bu skar dokusu e, çok hızlıca oluşup belki iyileşecek. Belki biz bunu bir takım sütürlerle, cilt kesisi ise bu destekleyeceğiz. Eğer bu kemik dokuysa e, yine kendiliğinden iyileşecek bu doku. Ancak bize fonksiyonel bir iyileşme lazım olduğu için e, intramedüler ya da ekstra e, osseoz bir takım desteklerle bu doku iyileşmesine bir e, destek sağlanacak anatomik sonuçlar için. Üretra içinde de aynı şekilde. Yani kendi haline bırakıldığında o fibrotik süreç sonucunda bir daralma oluşacak. Ve bir kere daraldı mı e, Tekrar tekrar daralacak, bunu biliyoruz. Dolayısıyla tekrarlama eğiliminde. E, self kateterizasyonla ilgili e, oldukça fazla çalışma var. E, ilk sırada da önerilir olduğu için. Çok değişken başarı oranları var. Başarı tanımındaki farklılıktan ötürü. E, ihtiyaç halinde dilatasyon programı yakın dönemde uygulanmış. Yani hastaya sürekli dilatasyon yerine daralmaya başladığında bir dilatasyon yapalım diye. Endoskopik üretrotomi e, seksenlerden beri e, yazılmış ancak çok fazla çalışma yok e, kadında üretrotomi ile ilgili. Hani yapılacaksa en azından saat üç ve dokuz yönünden yapılması e, önerilmiş. E, bu güncel bir konu, e, paklitaksel emdirilmiş balonlar, e, yani balon dilatasyon sonrası e, hidrofilik yapıdaki bu e, ilacın e, üretraya penetre olduğu ve sonrasında bu e, inflamasyon sürecinde, proliferasyon sürecindeki e, fibrotik süreci baskıladığı teorik olarak düşünülmekte. Erkeklerle ilgili çalışmalar var. Kadınlarla ilgili uygulaması kolay bir metot. Bir yandan videoda oynarsa. Darlığı kesip balonu şişirip hem mekanik olarak dar segmenti açıp hem de gelecekte te- tekrar darlık oluşmasın diye düşünülen bir süreç. Darlığı perfore edebileceğinden hiçbir şüphemiz yok ancak uzun vadede ne kadar başarılı olacak? Biraz daha çalışmaya ihtiyacı var gibi. Şimdilik sadece bir case report var bununla ilgili. E, altı aylık takipte nüks etmediğini bildirmişler. Üretroplasti e, darlığın e, ve gelecekteki darlık oluşumunun en önemli tedavisi gibi durmakta. Çeşitli metotlar var. E, sadece bir meatus darlığıysa meatoplasti, sirküler tarzda meatusu e, diseke edip, e, dar segmenti insize edip e, tekrar e, rekanalize etme esasına dayanmakta. E, oldukça geniş bir seri bildirilmiş bununla ilgili ve başarı oranları yüksek. E, meatoplastiği biraz daha uzatıp bir vajinal flaple, e, Blandy üretroplasti denen metotla e, destekleyen bir e, teknikle tanımlanmış ve yine oldukça başarılı bir e, seri. E, vestibüler flap yine e, vajen vestibülümden bir flap hazırlayıp dar segmenti insize ettikten sonra flap'i oraya ilerletme esasına dayanmakta. E, yüzde seksenlere varan başarı bildirilmiş. E, bildiğimiz geleneksel anlamda augmentasyon üretroplastisi hangi metot olursa olsun oldukça başarılı. yüzde doksanlara yakın başarılar tanımlanmış durumda. E, şimdi burada bir takım terminolojik ya da e, yaklaşım farklılıkları var. Yani dorsal mi yapalım, ventral mi, graft mi, flap mi, bukal mukoza mı, lingual mukoza mı, vajinal graft mi? E, şu dorsal ventral olayında bir kargaşa var. Şimdi bu anatomik duruşa göre tanımlanmış e, pozisyonları kullanıyoruz. Ancak biz litotomi masasındaki bir kadına göre konuşuyoruz aslında. O nedenle dorsal ventral değil de saat yönüyle ifade etmek e, Avrupa Üroloji'de böyle bir letter'a rastladım. Yani dorsal demek yerine saat on iki, ventral demek yerine saat altı demek kargaşayı engelleyecek gibi. E, dorsalden yaparsak, yani saat on iki önden yaparsak daha alışkın olmadığımız bir planda üretroplasti yapacağız. Klitoral hasarla ilgili bir endişemiz olacak. E, ama daha iyi bir greft yatağı sağlayabileceğiz. İnkontinansla ilgili e, eksternal sfinkterin e, at nalı şeklinde kadın üretrasını sardığını ve üretranın kendi e, vasküler ve submukozal desteğinin de inkontinansta önemli olduğunu hatırlatmak isterim. Cinsel fonksiyonlarla ilgili hep bir endişe var ancak e, üretroplasti sonrası kadınlarda cinsel fonksiyonun bozulduğunu bildiren bir veri yok. Aksine iyileştiğini bildiren e, çalışmalar var. Sonuçta dorsal ile ventral arasında randomize edilmiş bir çalışmada bir başarı ya da komplikasyon üstünlüğü bildirilmemiş. E, kişinin kendi tekniği hangisine uygunsa, alışkınsa onu yapması önerilmekte. Serbest greftler ventral yönde, e, ventral yaklaşımla oldukça fazla çalışma var kullanılmış. E, Zafer Hoca'nın ve Ali Ersin abinin de tanımladığı e, bir teknik var bu konuyla ilgili. E, ben bir video göstermek adına hani kendi uyguladığım dorsal üretroplasti, bukal mukozal greftle üretroplasti videosunu bir yandan açarak e, sonlandırmak istiyorum. Hani benim alışkanlığım dorsal bir üstünlüğün olduğunu düşündüğümden değil, böyle öğrendim, böyle devam ediyorum. Hani ikinci bir metodu öğrenecek kadar geniş bir vaka serisi yok. E, dünyadaki seriler de oldukça e, kısa, e, küçük seriler. E, dorsalden e, üretra ile sfinkter arasında bir plandan e, gittiğimi düşünüyorum. Biraz kanlıca bir ameliyat oluyor, kanlı canlı. Yani aspiratör sürekli sahada olmak zorunda. E, üretrayı askı sütürleriyle asıp e, hedeflediğimiz yere kadar, biraz ileri alayım, vakit sıkıntımız olacak. İnsizyonunu yapıyorum orta hattan saat on iki yönünden. Bir ince feeding geçirebilmişiz ameliyattan önce. altı ya da sekiz French olsa gerek. Mesane boynuna kadar ilerlemek gerekiyor darlık lokalizasyonuna göre. Sonra bir endoskopla girip hem mesaneyi değerlendirip hem de üretrada rezidü bir e, skar bırakıp bırakmadığımı kontrol etmek istiyorum. Burada biraz daha ilerlememiz gerekecek gibi duruyor. Bu sefer bu nazal spekulumda ve bisturi ile insizyonunu yapıp grefti hazırlayıp saat on ikiden en tepeden başlayıp distale doğru e, monokril sütürle tespit ediyorum. İlerleyebilirim herhalde.
üç hafta sondalı tutuyoruz. En son aşamada grefti bir meatus formasyonu kazandırmak için vestibüler dokuya everte edip işlemi sonlandırıyoruz. Yani çok fazla tecrübe olan bir konu değil. Ancak başa geldiğinde müdahale edebilmek için en azından bir metotta uzmanlaşıp onda ilerlemek lazım diye düşünüyorum. Eğer bir tecrübe yoksa da uygun merkezlere bu hastaları yollamakta çok bir sakınca yok gibi duruyor. Teşekkür ediyorum.
Alkan çok sağ ol. Çok güzel özetledin. Bence çok temel bilgileri verdin. Bir iki soru alabiliriz veya katkı. Yavuz.
Abi güzel sunum için teşekkürler. Ben sadece bir katkı yapmak istiyorum. Ee, biz kliniğimizde şüphe ettiğimiz hastalarda translabial ultrasonografiden faydalanıyoruz. Jel instilasyonu sonrası. Hem lümen hakkında hem periüretral dokular hakkında e, ayrıca mesane boynunun da e, fonksiyonel bir şey olabileceği için dinamik değerlendirmesi hakkında faydalı bilgiler veriyor. Sadece bir katkı sağlamak istedim.
Var mı başka? Ali, sen bir şey söylemek ister misin?
Yok, gayet güzel özetledi bence. Ee, sa- sadece şeye <clears throat> bu Optilum konusuna e, tek vakayı da ben Alkan'dan öğrendim. Son dönemde ilgi çeken bir konu. Buna biraz daha dikkatli yap-, yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum. E, geçen hafta, yani iki hafta önce C U'daydım. E, Avustralya'dan bir arkadaşla e, orada en fazla üretra yapan görüştüm. Sorduğum şey, hiç Optilum yaptın mı? elli tane yaptım dedi. Bana verdiği oran literatürdeki oranın çok çok altındaydı, başarı oranı. Yani bazı şeyler biraz mucize gibi sunuluyor ve hastaların da biraz e, bu konuda çok da umut tacirliği yapmamak gerektiğini düşünüyorum. Çok daha fazla çalışmaya ihtiyaç var. Öyle bir katkıda bulunmak istedim. Ömer herhalde bir şey söyleyecek. En son onu alalım.
Çok kısa, e, Yavuz'un bahsettiği konu çok çok önemli. E, bazen tanıda hakikaten sıkıntı oluyor. Bu bir üretra darlığı mı, disfonksiyonel işeme, işeme mi? Onun için e, o hastalarda e, Alkan da bahsetti. E, ince e, endoskop çok çok önemli. Rigid U R S ile yapıyoruz biz de. E, Yavuz'un bahsettiği e, jel, e, üretraya jel sıkılarak e, bu konuda uzmanlaşmış bir radyoloğun transvajinal ultrasonu ve gerekirse e, hala ters düştüyse, hala tam tanı koyamaysak M R'da da e, buradaki bir fibrozu göstermek açısından e, faydalı bilgiler alabiliyoruz.